SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Geldiniz. Geldiniz.
Büro Memur-Sen Balıkesir Şube Başkan ve üyeleri Vali Ahmet Turhan'ı ziyaret etti.
Ne zaman seçimler oldu?
Büro Memur-Sen Balıkesir Şubesi'nin 6 Temmuz Cumartesi günü olağan genel kurulu, seçimli olağan genel kurulu oldu efendim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Büro Memur-Sen Ağustos ayında yapılacak toplu sözleşme masasına oturarak memurların taleplerini dile getirecek. Şube Başkanı Ahmet Gür bu konuda sıkı bir çalışma düzenlediklerini belirterek Vali Ahmet Turhan'a bilgi verdi.
Ağustos ayında toplu sözleşmeler başlayacak ve Büro Memur-Sen olarak ilk defa toplu sözleşme masasına Büro Memur-Sen olarak bu iş kolunda biz oturacağız. Bununla ilgili Ankara'da çalıştaylar yaptık. O çalıştaylarla ilgili de kitapçıklar hazırladık. İşverenle toplu sözleşme masasına biz çay içmeye ya da masadan kaçmaya değil, gerçekten arkadaşlarımızın sorunlarını ilgilisiyle, muhatabıyla birebir görüşerek çözme yolunda çalışmalar yapıyoruz. Bununla ilgili hazırladığımız kitapçıklardan birer nüsha size de getirdik. Ondan takdim etmek isteriz efendim.
Hı hı.
Öncelikle İçişleri Bakanlığı çalıştayı ile ilgili kitapçığımız.
Hı hı. Teşekkürler.
Türkiye İstatistik Kurumu çalışanları ile ilgili kitapçığımız. Maliye Bakanlığı ve Gelir İdaresi Başkanlığı çalışanları ile ilgili sorunları ile ilgili kitapçığımız. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın kitapçığı. Gerçekten adliyelerde de büyük sıkıntılarımız var. Oradaki arkadaşlarımızın sorunları ile ilgili kitapçığımız ve SGK, Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanları ile ilgili. Ankara'da yaptığımız çalıştaylara buradaki temsilci arkadaşlarımızı, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızı gönderdik. Gerçekten çok güzel hazırlandılar. Sorunları, sıkıntıları birebir yerinde tüm illerden gelen arkadaşlarımızla birlikte oturup masaya yatırdılar. Çözüm önerileriyle birlikte bizim iş kolumuzdaki bütün kurumlardaki arkadaşlarımızın sorunları ve çözüm önerileriyle ilgili çalıştaylarımızı tamamladık.
Tabii ben de devlet memuruyum. Sizler gibi memurlarımızın sıkıntıları var ama özellikle ben şeye katılıyorum. Adliyede çalışan memurlarımızla valilikte çalışan memurlarımız gerçekten ciddi şekilde fazla mesai yapıyorlar. Daha doğrusu çok mesai mefhumu olmadan gece gündüz, hafta sonu demeden çalışıyorlar. Bu arkadaşlarımızın özellikle fazla mesai hususunda ekstra bir çalışmaya, hakka ihtiyaçları var diye ben buna gönülden inanıyorum.